E bu ülkenin Yüksek Seçim Kurulu söyleyemiyorsa, kimse cesaret edemiyorsa, kim cesaret edecek? Allah'tan korkmayan cesaret edecek. Trakya'nın en güzel ilçelerinden illerini, illerini, ilçelerini barındıran bir Trakya'da en güzel ilçelerinden, illerinden birisi Trakya ve ilçeleri. Ee, Mersin, Güneydoğu'nun incisi haline geldi. Gidin sahilde gezin bakalım. Güneydoğu'da nerede böyle bir sahil bulabilirsiniz? Çocuklarımız gencecik, filiz, filin, militan, e, filiz gibi evlatlarımız e, işsiz, onların da çok ciddi sorunları var.
En asil tarafı da ne biliyor musun? Ağzından tek kelime söyle.
Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır.
Lan!
Efendim Şanlıurfa'da olmaktan son derece mutluyum. Hepinize en içten sevgilerimi saygılarımı sunuyorum.
Şaka mı bu herif ya?
Peki göreviniz ne? Emekli kardeşlerim, göreviniz ne? Göreviniz namuslu insanlara ve namuslu siyaset yapanlara sahip çıkmaktır.
Namussuz herif!
Bu toplantıda bir eksiğimiz var. Sayın Levent Göz. Ve hiç kimse Gazi Mustafa Kemal'in şu sözünü unutamaz. Hattı müdafaa yoktur. Hattı müdafaa yoktur. Affedersin. Hattı müdafaa yoktur. Hattı müdafaa var. Malatyalı kardeşlerimizin bulunduğu bir ortamdayız. Cumhur İttifakı'nın liderleri olarak buradayız.
Kırk defa söyledim şunu açık bırakma diye. Bu ne be? Tokmak kafa. O yapmış.
Bu ne ya?
Usta gülme ya.
Gülerim kardeşim, gülerim ya. Kaç gündür günahını alıyorsun milletin ya.
Düşman evdeymiş meğer. Yedim ulan seni. Tunç!